Ne işin var burada? Ne ara kaçtın sen ya? La bir şey etmedik ya. Bu gaybanayı atın arkasında sürüklüyorduk. Fakat konuşmadan önce ölmeye kalktı. La sokun içeri la.
Atın arkasına mı sürüklediniz?
He, daha seni de sürükleyeceğiz de bizi hapse attırdığın için. Yalnız bunun biraz acelesi var. Bana bak, bunu yaşatabilir miyiz ya? Al hadi bir bakım yapın şuna ya.
Koy içeri onu.
Amirum dayı.
Lan ne var amirum dayı amirum dayı ya? Ne o nedir la? Öldürür mü? Biz bunu tekrar ne zaman at arkasında sürükleyebiliriz?
Amirum dayı.
La ne var ya, riv riv edip durma. Vallahi kafam kaldırmıyor ya. Ben bunu götüreceğim geri. La uşaklar gelin. Gelin la alın şunu. He, üşütmesin ceketini de alın. La sen de bırakma kendini hemen ya, bir şey varmış gibi ya. Önce amcanı halledelim. Sen de cezanı keseceğiz. Kendini ihmal edilmiş hissetme. Hadi durma.